Ahmet Hoca'yı sözde terörle aldılar. Sözde terörle tutukladılar. Sonra bir şey oldu ve geçen sene 1 Ekim'den itibaren bir süreç başladı. Adına bir şey de koymadılar ama süreç süreci dediler gittiler. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak silahların susacağı, gözyaşının dineceği, terörün olmayacağı, kardeş kavgasının olmayacağı her şeyi destekleriz. Cesaretle de desteklemeye devam ediyoruz. Ama hal böyle olunca düşündüler. Şimdi Ahmet Özer'in yaptığı suç olmaktan çıktı. Ne yapacağız? Elbette tutukluluğu ortadan kalkacak. Kalktı ama kalkmadan önce bu sefer bir ihale üzerinden onun tutukluluğunu yedeklediler. Ahmet Özer gözaltına alındığı gün ihale kesinleşmemişti. Daha askı itiraz süresindeydi. Ahmet Bey'i terörden alıp koydular. O günde kesinleşmeyen ihale kayyım atandı. Beklendi, kayyım itiraz etmedi. İhaleyi inceledi, kabul etti. Nisan Mayıs'a kadar hizmet aldı. O ihaleyi alanlara para ödedi ama Ahmet Özer'i sonra bu ihaleden sorumlu tutup içeriye koydular. Ve terörden serbest kaldığı halde şimdi bu dosyadan içeride tutulmaya devam ediyor. Biz terör dosyasından derhal beraat bekliyoruz. Ahmet Özer'in masumiyetini Esenyurt biliyor, biz biliyoruz ve kayyıma gelince de şunu hatırlatmadan geçmiyoruz. Milyarlarca liralık lise kampüs projesini bakanlığa devretti. Belediyenin 10 dönüm arazisini Sağlık Bakanlığı'na verdi. 38 cami ve altındaki yüzlerce işletmeyi ben gideceğim, Ahmet Özer gelecek, belediye dükkanının kirasını Esenyurt'a hizmet diye getirecek diye tuttu, yüzlerce dükkanı Diyanet'e devretti. Ahmet Başkan'ın başlattığı Yılmaz Güney Müzesi projesini, Ahmet Kaya Müzik Konservatuarı projesini, Barış Manço Çocuk Evi projesini, Yaşar Kemal projelerini durdurdu, olduğu gibi bıraktı. Bu iş bilmez kayyım orada işgale devam ediyor. Ahmet Özer de Silivri'de çile çekiyor. Yazıklar olsun hepsine.